Günaydın. Günaydın Düldül. Günaydın ağaçlar, günaydın. Günaydın kuşlar. Günaydın. Şu abi yolda kalmış, tamam mı? Tekeri patlamış pat patın. Yolda kalmış. Bir tane lastik getirmiş lastikçi. Ama lastiğin havası yok. Dedem hava basıyor. Bakın şurada hava şeyini getirdi.
Şey yap. Sen tekrar gidelim kocamana da.
Lastikçinin unuttuğu havayı <laughs> dedem hallediyor.
O şeyin tekerini yaptırsın işte. Bakalım yapılır mı?
Üç kişilik aile gidiyor bak. Haydi uğurlar olsun. E gidemedi bunlar. Kapıyı mı kapatacak?
Devam et, devam et.
Ha insan işte bak, gördün mü? Kapıyı kapatmak için durmuş. Hadi Allah'ım. Sen zorlasan var ya lastiği de bulurdun aslında. <laughs> Havayla uğraşmasa kaçak mıydı lastik?
Ha, lastik hava kaçırıyorum ince.
Hı. Sen niye oradasın? <laughs> Siri hayır, asla aşağı inemezsin. Siri neye avlıyor biliyor musunuz? Şimdi göstereceğim bak. <laughs> Şunlara bakar mısınız? Merhaba. Of, yalnız ben korkuyorum, Siri korkma. Yedin yedin, bütün ağacı yedin ha. Bütün ağacı yedin. Bütün ağacımızı yedin bak. Şu gözlere bak maşallah. Şşt, ne yapıyorsunuz? Zor olmuyor mu böyle yavan yavan ot yiyorsunuz he? Böyle bir yanına çay çorba veren yok mu? Bir sudur ayrandır veren yok mu? He? Böyle köpekler de size havlıyor zaten. Şşt. Bak bak. Oynuyor ya, yer sallanıyor sanki ya. Bak favorim şu. Güzellik olarak. Ürkütücülük olarak da bu. Ne yaptın sarı kız? Şşt. Ne yaptın sarı kız? Verdin mi buzağları? He? Düşeceksin ha. Vallahi hiç komşuluk ölmüş ya. İki kelam da edemiyoruz ha. Bak. Yediniz lan ortalığı. Bitirdiniz her yeri ya. Şşt. Abla bunlar senin mi? Ay maşallah.
Allah Allah Allah. Şu çok korkunç ya. Bak bu çok güzel. Sürsme arkadaşını sürsme. Bunlar ne yaptı? Ahırdan mı kaçıyorlar?
Bahçeden getireyim de yayılmadan.
Ha, otlanmaya gittiler, geldiler, doymadılar, gene otlanıyorlar.
Ha, otlamaya girmişler buraya. Burada bir iki meyve zar diye meyvenin tadına giriyorlar buraya.
Ne yapsınlar? Hep aynı ot.
Karnları, karınları patlıyor baksana.
Zaten olmuşlar çünkü kömüş gibi. Maşallah. Gidin. Gidin bir daha gelin. <laughs> Tamam, kovdum ben onları. Sen sakin ol. Sen sakin ol, ben kovdum onları. Duydun mu? Ben kovdum onları. Sen rahat ol ya. Bir daha gelemezler. Duydun mu? Sen çıkma şimdi, bir sakatlık çıkar. Vallahi sen şimdi çıkarsın. Bir sakatlık çıkar, döversin onları sonra sen. Ben kovaladım. Tamam mı? Gelmeyecekler. Konuştum bir daha. Senden destur almadan gelmeyecekler bahçeye. <laughs> Samsun'dan herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Beni de özlemişsinizdir. Çünkü ben sizi çok özledim. Neredeyse bir haftadır sizinle beraber denk gelemiyoruz. Şu kameranın karşısına geçip bir haftadır konuşmuyorum. Çünkü neden? Memleketteyim, köydeyim. Ailemin yanındayım, aile büyüklerimin yanındayım. Onlarla vakit geçiriyorum. Bu sebeple de fırsat bulup şu kamerayı açıp sohbet edemedim sizinle. Bu ekranda beni görmemenizin en büyük sebeplerinden biri gerçekten ailemi çok özlemiş olmam. Onlarla vakit geçirmeyi çok özlemişim. Ya e, bir de zaman bulamıyorum. Ya gün yetmiyor. Köydeyken insana gerçekten gün yetmiyor. Şu an fındık zamanı da değil. İş yok, güç yok. Ailemle otururum, çayımı kahvemi demler, balkonda otururum dedim ama öyle olmuyor. Köyde iş bitmiyor ya. Sabah uyanıyorsun, bugün iş yok diyorsun. Şöyle balkonda sere serpe bir kahvaltı yapayım diyorsun ama o işler öyle olmuyor. Çünkü bağ işi çıkıyor, bahçe işi çıkıyor. Şimdi normalde bilenler bilir, Karadeniz'de fındığın artık bitmiş zamanıdır. Fındıklar toplanmıştır, çuvallanmıştır, işi bitmiştir gibi görünür ama öyle değil. Bizim gibi eviniz bahçenize çok yakınsa fındık toplanırken evin altı üstüne geliyor. O tozdan, topraktan, pislikten vesaire. Köy yeri sonuçta burası. Kısaca köyde olduğum günden beri ufak tefek birçok işle ilgileniyorum. Bunlardan şikayetçi miyim? Tabii ki de değilim. Zaten bizim işimiz. Yani yapsam da yapmasam da bizimkiler için çok sorun değil. Ben çok keyif alarak yapıyorum. Çok mutlu olarak yapıyorum. Bir de gerçekten bana terapi gibi geldi. Mevsim geçişlerinden midir? Sigarayı bıraktığımdan mıdır? Bilmiyorum. Böyle bir mutsuz, bir keyifsiz, bir, bir böyle lanet biri olmuştum. Kendi içimde tabii. Yansıtmamaya çalışıyordum. Ay hiç enerjim yoktu böyle. Gerçekten yoktu. Çok şükür ben böyle şu an dipçik gibiyim. Bir hafta geçirdim ya köyde. Kendime geldim ya. Şu sesleri dinleyin bak.
Ay, sesleri dinleyin dedim, arabalar geçiyor, neyse. <laughs> Burada normalde sürekli kuş cıvıltıları var ama dedemin evinin önünden hemen yol geçiyor. Bu yolda toplamda dokuz tane köye geçiş sağlıyor. Yani dokuz köye giden yol bizim <laughs> kapının önünden geçiyor. Bu yüzden çok işlek aslında. Yani bir köye göre geçen araba sayısı çok fazla. Saatte elli araba falan geçiyor. Normalde bu kışın beş arabaya, hatta üç arabaya falan düşüyor. Ama bu, bu zamanlarda biraz çoğalıyor. Hele bayramda burayı görmeyin, karma karışık. Neyse. Kendime yeterince format attığıma göre artık sizi de ihmal etmeden normal rutinimize geri dönmeye çalışacağım. Ama her gün video olarak değil, iki günde bir bu kanalda video atacağım. O zaman hadi biraz evin yanlarını gezelim. Ne var ne yok size bir köyümü göstereyim. Ezan da başladı. Arkamda incir ağacı, solumda üzüm var, arkasında armut var. Ayva be o. <laughs> Pardon. Burada erik var, orada nar var. Muz ya, muz ağacı bile var. Bizde gerçi muz ağacı yetişmez. Babaannem öyle söyledi ama heves edip muz ağacı dikmiş. Tabii yetişmemiş. Gösteririm şimdi size onu. Ama onun dışında birçok meyve ağacı var. Sadece elmanın beş çeşidi vardı. Ama bu sene buralara bir şey olmuş. Çiçek açma zamanı diyorlar burada. O dönemde bir sis olmuş, bir kuraklık olmuş ve burada hiçbir meyve adam akıllı vermedi. Ne elma, ne armut, ne ayva, ne erik. Doğru düzgün vermedi. Hatta incir bile böyle daha olmadan ağzını açıp bozuluyorlar. Tabii nedenini kimse bilmiyor. Bütün köy bundan muzdarip. Bu sene niye meyve olmadığını hiç kimse bilmiyor. Şimdi baksanıza şu narların güzelliğine bak bak. Heh. Allah, kopardık be. Neyse, kopardık. Size göstereceğim diye bir narı heba ettim. <laughs> Çok güzel değil mi ya böyle? Meyve ağaçları benim için bu bahçedeki en değerli şeylerden biriydi. Çünkü gerçekten çok severim meyve ağaçlarını, meyveleri. Böyle dalından koparıp koparıp yemeyi çok severim. Bu yüzden de meyve ağaçlarına özel bir ilgim var. Şimdi sırasıyla dedemin, önce dedemin sonra babaannemin bu bahçedeki en değerlilerini göstereceğim hazırsanız. Önce dedemle başlamak istiyorum. Dedem için bahçede her şey tabii ki de çok değerli. Bir kere el emeği, göz nuru ama bazı şeyler var ki onlar onun için çok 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 değerli. Hazırsanız gösteriyorum. üç, iki, bir, ta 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 tam.
Anadollar. Birinci Anadolu. İkinci Anadolu. Bak. Böyle eski arabalar dedemin kırmızı çizgisi. Gerçekten şu arabalar, şu arkada gördüğünüz dörtlü dedemin kırmızı çizgisi, özellikle Anadolu. Kaç senelik olduğunu ben unuttum. Yani hatırlamıyorum. Bakar mısınız şunlara? Bu yetmiş dört modelli bak. Bakar mısın? Tabii artık bunları yedek parça olarak kullanıyorlar. Bizim çalışan bir tane daha yetmiş dört model Anadolu'muz var. Buradan söküp diğerine yedek parça olarak yapıyorlar. Düldül içinde ucuz yollu bir Mazda alıp onu da yedek parça olarak kullanabilirim belki. Bak şu aynanın güzelliğine bakar mısın ya? yetmiş dört model ama çok klas durmuyor mu? Bak. Bu çalışıyor. Hareket ediyor yani. Bu çalışıyor mu bilmiyorum. Çalışmıyor herhalde. Şu da hareket etmiyor. Bu Master sizi yanıltmasın. Bu yeni iki bin on beş model. İlk görünce çok heyecanlandım. Bizim bir Master'ımız var zannettim ama bizim alan müsait olduğu için bir akrabamız bir süreliğine bırakmış. Bu Master bizde olsaydı kesin dedemi ikna eder bir karavan yapardım buraya. Yaptırırdım yani. Dedemlerin gezmesi için. Sonra Düldül'ün çıkamayacağı yerlere bu Master'la çıkabilirdim çok rahat. Hem dedem böyle ruhsat işlerinde çok heveslidir, meraklıdır. Asla her şeyi tam olsun ister. Asla yarım evrakla yola çıkmaz. Bu yüzden muhtemelen bunu karavan ruhsatını da alırdı. Bu ne demek? Yurt dışına çıkardık böyle. Düldül'le çıkamıyoruz malum. Gerçi Düldül'le de yurt dışına çıkmak biraz sancılı olurdu evrak olsa da. Çünkü paşamın nerede ne espri yapacağı hiç belli olmuyor. Her an her yerde böyle ufak şakalar yapabiliyor biliyorsunuz. O yüzden yurt dışında Düldül beni çok yorar. Fazla yorar yani. Bu araçlardan sonra dedemin bir diğer değerlisini göstereceğim size ama şu an kapalı. Bu kepenklerin kapalı olduğu yer mağaza. Yani dedemin tüm alet edevatları burada. Ya lastiklerden tutun da motorlara kadar, yedek araba parçalarına kadar, yedek motor parçalarına kadar, ekipmanlarına, aksesuarlarına aklınıza ne gelirse var. O kadar ki yani şunun içinde yok yok köyde herhangi birinin, herhangi birinin herhangi bir şeyi arızalandığında dedeme gelir ve mağazadan parça bakarlar, tamir ederler ve dedem geri gönderir. Böyle geniş bir yelpazeye sahip şu mağaza. Dedem olduğunda açık yakalarız, beraber bakarız içeri. Şu an kapalı. Dedem anahtarını her zaman böyle cebinde taşır. Çünkü gerçekten onun için çok değerli. Bana göre de içeride kocaman bir hazine var. Şimdi babaannemin bahçe içinde en değer verdiği şeyleri göstereceğim. Ve çok güzeller. Hazır mısınız?
Bak çeviriyorum. Çiçekleri. Babaannemin şu hayattaki en değerli şeyi bu çiçekleri. O kadar değerli ki onlarla fotoğraf çekinmezse asla fotoğraf çekinmez. Yani sevilmeyecek gibi de değiller yalnız. Şunların güzelliğine bakar mısınız bak. Böyle devam ediyor çiçekler. Bunlar normal toprağa dikilenler. Yani dümdüz yere dikilenler. Bak böyle lastiğe dikilen var. Dedemin kullanmadığı lastiklerin <laughs> içine. Şöyle bidonun içine dikiyor mesela. Bidon delinmiş belki. Poşetin içine diktiği var. Kovalar zaten normal, alışmışsınızdır diye düşünüyorum. Normal kova, vilada kovası. Onlara dikmiş. En şaşıracağınız budur herhalde, küvete. Küvete çiçek dikmiş ama sadece çiçek de dikmemiş. Bak bunu yeni gördüm. Kırmızı biber de dikmiş. Allah'ım şuna bakar mısın? Yalnız şunlar ne acıdır. Şu çiçeğin adı efleyen bizde. Sizde nedir bilmiyorum. Aynı fesleğen gibi dokununca koku yayar ortalığa. Ama fesleğen değil, esleyen. Oh ne kadar güzel koktu. Size biraz daha bahçeyi gezdirmek istiyorum ama şu an kış geldiği için babaannem bu otları temizlemeyi bırakmış. Bu yüzden de bayağı insan ayağına sarıyorlar komple. Yani yürütmüyorlar çok. Bak muz ağacımız da burada. Şu görkeme bakar mısın? Kocaman oluyorlar. Bu kadar büyüyorlar ama hiçbir şekilde muz vermiyorlar. Muz böyle çıkıyor ama şu kadarcık büyüyor. Sonra kendini daha büyütemeden içe doğru çürüyor, böyle yumulup kalıyorlar. Niye bilmiyorum. Bu kadar küçük bir şeyin elma verdiğini. Sen ne kadar küçüksün ya. Bir de elma vermişsin. Koparalım mı bir tane? Oh, teşekkürler. Hmm. Ama biraz olmuş, biraz olmamış. Kuma elma herhalde bu ya. Ağızda dağılıyor. Kum gibi. Bak babaannemin çiçeklerini görüyor musun? Her yerdeler. <laughs> Babaannem bunları çok sever ya. Böyle geçer. Ben de çok severim. Ama baksana rengarenk. Bak şu an tünel gibi bir yerden geçti. Ay bak burası. Ben hiç sevmem ama görseli çok güzel. Bak kivi. Kivi bahçesi burası. Bir sürü kivi var. Ben çok kivi sevmem. Alerjim de vardır zaten. Ama şu çok güzel durmuyor mu? Bak.
Burada da dalından üzüm alacağız ama üzümün üstü niye böyle olmuş acaba? Dalından üzüm kopardık ama üzümün altına bak. Üzüm. Üstü böyle kurumuş tanelerin. Yok. Burası da evimizin garajı olacakmış. Baksana. Ya bu var ya, dedem benim hiç durmaz. Asla durmaz. Emekli oldu. Yani artık kendine yetecek kadar her şeyi çok şükür var. Ya fazlası vardır belki de. Para hesabını bilmiyorum tabii. Ama hiç durmaz. Yani para kazanmak için değil abi. Yani bayağı çalışmak için çalışıyor. Ya asla boş durmuyor. Asla. Yani şöyle bir kafaya hiç girmiyor dedem. Hadi gidelim bir ay şurada tatil yapalım. Bir hafta şurada tatil yapalım. Yok yok. Gerçekten yok. Sabah erkenden kalkar, işini gücünü halleder ve sürekli bir işi vardır. Nasıl bulur, nasıl eder köy yerinde hiç bilmem ama sürekli çalışır. Kendi evimi göstereyim. Şu hale bir bakın. Buralar nasıl temizlenecek? Şu curcunaya bakar mısınız? Ne var ne yok, yazlık, kışlık hepsini ya, hepsini çıkardım. Yıkıyorum. Böyle balkonda eşyalar kuruyor. Babaanne evine gelmişken ne var ne yok yıkamaya attım. Pişman değilim ama çok uzun sürüyor. Her yer her yerde. Kışlıkları da çıkarttığım için ortalık çok karıştı yani. Şimdi kısaca böyle bir ev turu yapalım. Ev tanıtımı gibi düşünmeyin. Sadece evin manzarasını göstermek istiyorum size. Çünkü burası çok köy evi gibi değil. Normal şehirlerdeki binalar gibi. Modern. Bana göre ruhsuz. Şimdi size manzarayı göstereceğim. Onun dışında geri kalan her şey dediğim gibi bildiğiniz şehirdeki ev. O yüzden bir tur olarak bunu hayal etmeyin. Bahsettiğim manzara bu şekilde. Oba. Buradan böyle oturup geleni geçeni, ağacı, doğayı, çiçeği, böceği her şeyi izleyebilirsiniz. Şöyle. Benim orada çamaşırlarım yıkanıyor ediyor. Orası biraz karmaşık. Yıkıyor, kuruyor, kaldırıyorum. Bu kısım babaannemin vazgeçilmez çiçekleri. Bayılır. Burası da elimizin altındaki çay ocağı. Çay demlenir, patates kızartılır. Çünkü torunlar geldiği için patates delisiyiz biz. Bu yüzden fritöz hemen ortaya çıkmıştır. Yani şu da küçük hanımın zaten Siri'nin maması camın ağzındaki. Şurada manzarayı daha yakın göstereyim bak.
Bence balkonun en güzel yeri burası. Burada baya böyle yayıla yayıla keyif yapabilirsiniz. Biraz balkon normal balkonlara göre geniş olduğu için koca bir koltuk koymuş dedemler. Ve çok rahat. Böyle uzanıp dakikalarca oturabilirsiniz. Bir kahve, ne bileyim bir çay. Ne kadar keyifli olur değil mi kızım? Kıs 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 kıs. Balkon manzarasına veda edip şimdi çatıya çıkartmak istiyorum. Asıl manzara çünkü orada. Oha, nasıl karanlıkta kaldım. Çatı muhteşem. Boşuna çatıda yatmıyor insanlar. Çatıya giden yollarda böyle turşularımız. Bakın turşu, yaprak değil mi? Şu yaprak aynen. Babaannem hiçbir yeri boş geçirmez. Tabii üç tane hane var şu an. Yapıp yapıp yolladı. Bu yüzden sürekli bir şeyler kurar, toplar, yapar. Evet, çatıya geldik. Bu çatının üstünü kapatacaklar ama bence kapatmamaları lazım. Çünkü buradan gördüğünüz manzaralar kelimenin tam anlamıyla yıkılıyor. Baksanıza şuraya. Yoldaki araç trafiğine hakimsiniz buradan. Şurada bahçesini belleyen abi var bak burada. Bahçesiyle uğraşıyor. Onları görebiliyorsunuz. Burada alabildiğine fındıklık ama bunlar bizim değil, yan tarafın. Bak burada çalışan abiler, ablalar var. Bak. Hemen şuranın manzarasına bakar mısın? Bir de burayı kapatacaklar ya. Dedemin lastik koleksiyonu. Nereden geldiğine dair en ufak bir fikrim yok. Şu manzarayı düşünün, kapatacaklar işte ya. Şu manzara kapatılır mı? Baksanıza şuranın güzelliğine. Bak bak Allah'ım. Ne güzel yaratmış ya. Baksanıza ya. Böyle yükseklerden bütün bağ bahçe ayağınızın altında. Oh, ne kadar güzel ya. Şu üzümlere bak maşallah ya. Şunlara bak. Evet. Anam bak burada ne buldum. Şu beni kardeşim kandırıp dört yüz liraya aldırdığı ilk motor ve hiç bir kere dahi üstüne binemedim şu motorun. İlk motorum aslında bu benim. Bak. Allah aşkına ya. Kaç sene geçti be. Burada duruyor <laughs> bak böyle. Yedek parça olarak burada böyle duruyor. Markası modeline bilmiyorum ama bir gaza gelip kardeşimin gazıyla almıştım bunu. Tabii bir kere bile süremedim.
Ben süremeyince tabii kardeşim aldı. Bir güzel sürdü, gezdi, tozdu, bindi falan. Ondan sonra yetmedi, onu bir de köye getirdiler. Buradaki yeğenler de bindi, mindi, bir şeyler oldu. En son bak hurdaya çıkartmışlar burada ya. İlk motorum ama hiç doyamadım. Yani bir kere bile bindiğim söylenemez. Sadece bir kereye mahsus böyle bir gaz verip üstüne binmişliğim var. Sonra korkudan inip ben bunu süremem deyip kardeşime olduğu gibi verdim. Bunun bana bir komplo olduğunu da düşünmüyor değilim kardeşim tarafından ama yapacak bir şey yok. Kısaca size küçük bir köy ve ev turu yaptırdım. Bu kadarcık, yani çok öyle e, köylük bir yerde değil. Artık hiçbir yer maalesef ki eski haliyle değil. Keşke olsa ama gelişmek, modernleşmek adı altında bu güzel değerlerin hepsi tek tek yok olup böyle e, ruhsuz binalar oluyorlar. Eski halleri çok daha keyif vericiydi ama tabii o zamanlarda yaşam zordu. Bu mutsuzluk hali beraberinde tembellik ve uyku halini de getirdi. Şimdi daha iyiyim çünkü burada sürekli bir iş koordinasyonu var. İster istemez bir iş paslaşması var. E, terapi gibi geldi bana burada vakit geçirmek. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoyu e, çok bekletmeden, bu kadar çok bekletmeden atacağıma söz veriyorum. Bir sonraki videoda da size köyde bir günümü anlatırım. Kahvaltıdan e, başlarız. Köy merkezine gideriz. Biraz ortalığı dolaşırız. Bakalım bu insanlar neler yapıyor, ne ediyor. Çekebildiğimiz kadar çekeriz, değil mi? Yani o zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.